Bir buçuk yıldır süren pandemi sürecinde e, müsabakalarımız önceki sezonda yarıda kaldı. Geçen sezonda bilindiği üzere oynanmadı. E, futbolcu arkadaşları da bir buçuk senedir falan e, oynanmayan bir süre olduğu için hazırlamak biraz zor oluyor. Bu süreçte e, yaklaşık dört hafta önce başladığımız antrenmanlarımız şu anda devam etmekte. Genç altyapıdan yetişen beş tane oyuncumuz var. Geçen seneki kadromuzdan da dört tane oyuncumuz kaldı. Ee, yeni oyuncumuz da yaklaşık on bir on iki tane de yeni oyuncumuz var. Ee, kısmet olursa iki üç, iki üç ya da dört tane de yeni takviyemiz olacak. Ee, biz özellikle transfer ettiğimiz oyuncuların uyum sağlayabilecek kapasitede olan oyuncuları e, takıma transfer etmek istedik. Giden oyuncularımız oldu. Gelen oyuncularımızın çoğu da bir üst ligden transfer olan oyuncular. O yüzden adaptasyon sorunu yaşamadılar. Yaklaşık bir aydır çalışıyoruz. Bir hafta önce dahil olanlar oldu, bir ay önce dahil olanlar oldu. Kısmet olursa iki üç tane daha arkadaşımız birkaç gün içinde bize dahil olacak. Lig e, aralığın beşinde ilk hafta burada sarayda ilk maçımız. E, iki gruba ayrıldığı için yedi yedi ayrıldı gruplar. Yani on iki tane maç yapacağız. Yaklaşık üç ay sürecek maçlarımız. Bu üç aylık süre içinde inşallah yolun sonunda da şampiyonluk olur.
Ee, Sarayspor'da, yani Saray Spor bin dokuz yüz elli üçte dördüncü yılım olacak bu sene antrenör olarak. Ee, pandemi sürecini değerlendirirsek bir buçuk iki yıl gibi çalışamadık. Hem altyapılarda hem A takım düzeyinde. Pandeminin şu anda azalması, yani liglerin açılmasıyla güzel bir transferler yapmaya çalıştık. Takımımızı tekrar bir araya getirdik, topladık. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
bin dokuz yüz seksen üçten beri bu kulüpte sporculukla başlayan hayat hikayem şu an kaleci antrenörü olarak devam ediyor. Aynı zamanda yönetici olarak görev yapıyorum. Güzel başladık. İnşallah güzel gidecek. Katkıda bulunan bütün Saraylı hemşehrilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Bu yıl yeni kalecimiz de var galiba.
Yeni bir arkadaşımız aramıza katıldı. Genç arkadaşımız, çok yetenekli. İnşallah o da iyi yerlere gelecektir kariyerinde.
Evet kaptan, e, seni sahalarda izlemeyi çok özledik açıkçası.
Sağ ol abi.
Uzun zamandır pandemiden dolayı maç da yapamıyoruz. E, nedir kulübün durumu?
Her sene olduğu gibi bu sene de iddialı bir takım kurduk. Ligde biz de varız dedik. Şampiyonluğun en büyük adaylarından yine biriyiz. Elimizden geleni yapacağız.
Şampiyonluğu zorlayacağız. Lig kısa, her maçımız final havasında. O yüzden her maçın değeri bizim için farklı. Her maçta ona göre üç puan için hazırlanacağız.
Bu sezon inşallah artık Bal Ligi'ni göreceğiz sayenizde.
İnşallah. Her sene istediğimiz bu ama talihsizlikler olmuyor. Bazen kısmetin önüne geçemiyorsun ama tabii ki her zaman amacımız bu. Bir üst lige çıkmak.
Teşekkürler kaptan.
Vallahi iyi hazırlanıyoruz. Kısmetse sonunda bir finalimiz var. Her maçın final. Şampiyonluk yolunda bakalım, inşallah şampiyon yapacağız burayı.
Daha önce İstanbul'da Büyükçekmece Tepecik Spor, Murat Bey, daha sonra Tekirdağ'da Malkara Spor Kulübü'nde oynadım. Yeni bir oluşum var kulüpte, yeni transferler var. Güzel bir ortam var, aile ortamı var. Ee, gençler çok istekli, abilerimiz de öyle olsun. Lig, ligde daha önce oynadım bu ligde. Sert bir lig, zor bir lig. Kolay değil yani, her şey zor.
Ee, bu sene de Sarayspor'la tekrardan yola çıkmaya karar verdik. Ee, pandemiden sonra herkes böyle fiziksel olarak düşmüştü. Kamp, kamp başladığından beri şu an çok iyi durumdayız, çok iyi ilerliyoruz. Bu sene hedefimiz şampiyonluk.
Daha önce İstanbul Bayburtspor'da, Beyoğlu Yeni Çarşı'da, altyapım Eyüpspor, Medipol Başakşehir, Bahçelievler Spor. Buralarda oynadım. Ortam çok iyi. Hani hava olsun, arkadaşlık ortamı olsun, abilerle işte kaldığımız tesisteki ortam olsun. Hani hocalarla, kaptan abimizle falan her şey çok iyi. E, gayet memnunum yani.
Ekiple uyum sağlayabildiniz mi?
Evet, ya yeni geldim. Bu sene ilk defa geldim. Ona rağmen hani gayet iyi yani ortam.
Bağcılar Spor, e, Küçükçekmece, Karagümrük, Güngören, Batman Petrol, Afşit Afyonspor, Fenerbahçe, e, Hadımköy, Balıkesir, Ankara Çubukspor. E, zaten Saraylıyım ben. E, altyapısından çıktığım bir yer. E, altyapısından Fenerbahçe transfer olduğum bir yer. E, bu yılda e, bir güzel bir oluşum var mı? Var.
Ee, yaşım yirmi altı. En son Çengelköy'de oynadım. Ee, bu sene kısmetse Sarayspor forması terleteceğim. Ee, burada güzel bir oluşum var. Ya buraya gelmemin en büyük nedenlerinden birisi de bu oluşum diyebilirim. Ee, başkanımız gerek olsun, yönetim, yönetimdeki arkadaşlar olsun ve hocamız, teknik direktör ve buradaki transferler olsun, arkadaşlar olsun. Güzel bir ortamımız var. Ee, inşallah sonu güzel diye, güzel biter diye umuyorum.
İstanbul Beykoz bin dokuz yüz sekizden geldim. Kulüp hakkında gerçekten hiç beklemediğim bir ortam oldu. Yani güzel, yani olumlu anlamda. Yani yemesi, içmesi, kalma yeri bir süper amatöre göre iyi. Bu şekilde inşallah.
Uzun zamandır pandemiden dolayı oynayamıyorduk. Futbolu özledik. Tekrardan ekip toplandı. İnşallah hayırlısıyla bu sene çok iyi şeyler olacak. Şampiyon olmayı düşünüyoruz.
Biga Spor'dan geldim. on dokuz yaşındayım. Kulüple ilgili şu an ortamımız çok güzel. Yani şampiyonluk için hedefimiz. İnşallah olur. Ortamımız çok güzel. Abilerimizle güzel kaynaştık. Hedefimiz şu an şampiyonluk olacağımıza da inanıyoruz.
Biga Spor'dan geldim. Takımın havası çok güzel. Ee, büyüklerimiz gençlere sahip çıkıyor.
Takımın havası çok iyi şu anlık. İddialıyız ligde. İstediğimiz başarı.
Silivri Spor'dan geldim, transfer oldum buraya bu sene. İnşallah daha güzel şeyler, daha iyi şeyler. Bir de şampiyonluğa takım gördüm. İnşallah şampiyonluk yolunda iyi hedefler. Ligle ilgili pek fazla bir bilgim yok ama takımla ilgili şu an de biraz önce de toplantı yapmıştık sadece takımla ilgili. Çok güzel bir aile olmayı istiyoruz. Ona bağlanmayı, ona şey yapmayı istiyoruz. Bakalım.
on dokuz yaşındayım. E, dört senedir A takımla birlikte idman yapıyorum. Hani bu sene hedefimiz inşallah şampiyonluk sonu olacak. Çok güzel bir hava var takımda. Yakaladık. Sonu inşallah güzel bitecek.
Berkay Orhan, on yedi yaşındayım. Bu sene şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Takımdan ümitliyim, inşallah başarırız.
Yani Sarayspor'a dokuz yaşında girdim. on dokuz yaşında çıktım. Üniversiteye gittim. E, işte bu süreçte Edirne bölgesinde oynadım. Daha sonra Doğu görevi bana gittim. Yani şöyle söyleyeyim. Sarayspor'da dokuz yaşından on dokuz yaşına kadar her kademesinde top oynamış biri olarak. Yani buraları daha yeşil değilken, toprakken buralardaydık biz. Ve şimdi <clears throat> sağ olsun İrfan hocamla Bora hocam hani gönülden ırak olan, gözden ırak olan gönülden ırak olur de, deyimini e, terse çevirdiler. Yani e, manevi olarak benim burada olmamı istediler. Ben de bana ne kadar ihtiyaç varsa o kadar buradayım dedim. İster doksan dakika olur, ister bir dakika olur, isterse doksan saniye olur, hiç fark etmez.
on yedi yaşındayım. E, alt kategorisinden beri bu takımda oynuyorum. E, pandemide biraz uzak kaldık ama şu, şimdi güzel bir takımla sahalara döndük. İnşallah sakatlıksız bir sezon geçiririz.
Hey, hoca el var hocam. Yoktu yoktu. Etme, acele etme, acele etme.
Şahin abi.
Al burada.
Oyna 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 tamam. Başla oradan, başla.
Aferin, iyi şut.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi beyler, hadi. Haydi yapalım.
Hadi artır tempoyu. Tempoyu artır.
Hadi. Göster. Bravo Şahin, gel, gel, gel. Evet.
Aferin.
Bravo.
Ya.
Aferin Kadir.
Aferin. Al burada.
Oyna. Haydi beyler, haydi.
Bravo. Al.
Bravo.
Gel diğer grup, çabuk gel.